Emine ablacığım merhaba.
Merhaba kızım.
Ee, bandın faydalarını gördün mü? Ya da kaç gündür kullanıyorsun? Anlatır mısın bana?
Tabii ki yavrum. Ee, daha önce hiç çömelemiyordum. Diz ağrılarım falan vardı.
Hı hı,
Üç gündür kullanıyorum.
hı hı,
Gerçekten e, en azından ağrıması yok. Belli bir yerde böyle büktüğüm zaman, çömeldiğim zaman, işte ne bileyim e, fazla ayakta kaldığım zaman bana çok acı veriyordu, zor duruyordu.
hı hı. Evet.
Ama üç gün oldu başlayalı.
Hı hı,
İnşallah sonrası da daha daha iyi olur.
hı hı, hı hı.
Çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum bana önerdiğin için.
Evet. Rica ederim. Bir dizlerimi bir de bükemiyordum mu dedin?
Normal e, klozet değil de alafranga olan tuvalete otururken e, oturamıyordum.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Gerçekten e, bayağı bir diz kıramıyordum, bükemiyordum.
hı hı, hı hı,
En azından bir büküp de kalkma ağrım kalmadı diyecek kadar az.
hı hı. Evet. Hı hı, hı hı.
Gerçekten çok memnun kaldım. Teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim Emine ablacığım.